Merhabalar, 88. dersimizin konusu kalıpsal bir kullanım olacak. Have trouble, have difficulty, have a problem ve verb ing yapısı. Kısaca bir konuda sorun yaşamak, bir konuda zorluk yaşamak, bir konuda problem yaşamak gibi ve devamında da bir fiil getiriyoruz ve fiile de ing takısı getiriyoruz. Yani kalıp olarak bu şekilde have'i kullanıyoruz. Bu have zaman kazanabilir. Yani had olabilir, will have olabilir, I am having olabilir. Kullanabilirsiniz bu şekilde. Trouble, difficulty, problem ve fiile de ing takısı getiriyorsunuz. Bakalım, yapmakta güçlük, sorun yaşamak anlamına geliyor. I have difficulty concentrating on my studies. Çalışmalarımın üzerine konsantre olmakta zorluk yaşıyorum. He has difficulty remembering people's names. O insanların ismini hatırlamakta güçlük, zorluk yaşıyor. We had a problem finding a new flat. Yeni bir daire bulmakta problem yaşadık gibi. I didn't have any trouble finding your flat. Daireni bulmakta, yolu bulmakta herhangi bir sorun yaşamadım gibi. Yani gördüğünüz gibi çeşitli zamanlarda kullanabiliyorsunuz. Devam edelim örneklerimize. Kısa bir ders olacak zaten. He had a problem fixing his car. Arabasını tamir etmekte bir problem yaşadı. We had difficulty finding a concert ticket. Konser bileti bulmakta zorluk yaşadık. Did you have any difficulty getting the permission? İzin almakta herhangi bir zorluk yaşadın mı? He had difficulty reading my writing. Benim yazımı okumakta zorluk yaşadı. She had no difficulty finding a job. Bir iş bulmakta herhangi bir zorluk yaşamadı. No difficulty, herhangi bir zorluk yaşamadı. We didn't have any problems. Çoğul yapabilirsiniz. Painting the ceiling. Tavanı boyamakta herhangi bir problem yaşamadık gibi. I have no difficulty understanding British accent. British aksanını anlamakta herhangi bir zorluk yaşamıyorum gibi. Gördüğünüz gibi kalıpsal bir kullanım, tatlı bir kullanım. Dikkat etmeniz gereken kısım fiile ing geldiği kısmı. Bir diğer dikkat etmeniz gereken nokta burasında zaman kazanabildi. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere.